Bahadır, burası neresi lan? Oğlum bu sesler ne? Bak ben korkuyorum.
Ya baba her şeyden korkuyorsun ya. Dedim ya kızın evi burası diye. Amma abarttın ha.
Ne abartması lan? Halka filmi gibi sesler geliyor oğlum. Bahadır, dışarıda da mezarlar vardı. Kablosuz manyak.
Baba, mezarlıkta da mezarlar var. Her yerde var bunlardan. Normal bu.
Oğlum, çocuğum, sen kırsal motorin mi çekiyorsun? Ne yapıyorsun ya? Mezar mezarlıkta olur. Evin verandasında değil.
Baba görsele çok takılıyorsun. Lütfen bak bu olaya kanalize olalım. Bugün bu kızı bana alacağız.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Biz hayırlı bir iş için gelmiştik ama...
Çok güzel. Satın almak için mi, kiralamak için mi?
Nasıl? Ha yok öyle değil ya. Biz kız istemeye geldik efendim. Hayırlı bir iş dediğim oydu.
Kız mı? Ne kızı?
He, amca, Gülşen'i bana isteyeceğiz.
Bir saniye. Gülşen, İsmail Bey'in kızı Gülşen.
Evet.
Olamaz ama bu imkansız.
Hadi imkansızmış, gidelim çocuğum.
Bir dakika baba ya. Amca, ne imkansızı? Nasıl imkansız ya?
Onları 6 ay önce elim bir kazada tüm aileyi kaybettik.
Bahadır, benim elim ayağım boşaldı çocuğum. Ben biraz kötüledim Bahadır.
Siz bu eve nasıl girdiniz acaba?
Kapı açıksa oradan girdik efendim.
Öyle evinin kapısı açık olurmuş.
Bahadır öyle evi diyor, ben 2 dakika durmam burada.
Baba bir dakika dur. Belli ki yalan söylüyor bu. Bana bak. Amca dedik bağrımıza bastık. Bir dakika baba.
Ama çocuğum.
Ulan yoksa senin de Gülşen'de gözün vardı o yüzden mi bize öyle yapıyorsun? Bak senin var ya ciğerini dalağını sökerim yerinden ha.
Kes lan!
Katılıyorum.
Hayret bir şey. Demek 6 aydır evimi o yüzden kimse tutmuyor. Ölüler dadanmış eve. Ben yapacağımı biliyorum.
Bahadır, yoksa o dışarıdaki mezarlar burada yaşayanların mı lan? Oğlum sen ölülerle nasıl konuşuyorsun Bahadır?
İşte böyle baba. Merhaba sevgilim.
Öpeyim babacığım.
Ya baba. Baba kendine gel baba kalk. Hemen bayılıyorsun ya. Baba. Allah aşkına kaç tane macera yaşadık hiç mi öyle görmedin?
Çantam nerede?
Burada.
Bahadır. Ulan paranormal evlat. Bir ölüden kız istemediğim kalmıştı. Kızım sen üstüne alınma çocuğum.
Estağfurullah babacığım.
Ölü bağ baba dedi Bahadır. Ölü kız bağ baba dedi. Oğlum sen nefes alsın yeter terimini bir üst seviyeye taşıdın. Lord of the Sap.
Ama baba şunun tatlılığına bak ya. Şu güzelliğe bak. Bunun ölüsü yeter be.
Efendim siz şöyle oturun. Ben annemle babamı çağırıp geleyim.
Boynu döndü Bahadır, boynu döndü. Bahadır, ölenle ölünmez oğlum. Hadi gidelim buradan.
Baba olmaz. Ben Gülşen'i ölümüne sevdim baba. Biz hem birbirimize söz verdik. Son nefesimize kadar beraber olacağız.
Ulan kız zaten vermiş son nefesini. Hadi çocuğum kaçalım buradan.
Baba olmaz. Ölümden kaçılmaz baba.
Bahadır ya.
Hoş geldiniz efendim. Ben İsmail, bu da eşim Burcu.
Merhabalar efendim. Öpeyim.
Öpme, bulaşacak oğlum.
Berhudar ol yavrum. Ne kadar tatlı bir çocuk, ne kadar da efendi bu Bahadır, değil mi?
I see dead people.
Bir ölüm sessizliği oldu sanki. <laughs>
Beyefendi. Beyefendi, biz adam yemiyoruz.
Şimdi şöyle yapalım. Bilal çok korkuyor bu hayaletlerden. Ölüm sessizliği oldu esprisinden sonra oğluna dönsün, kapansın. Beyefendi diye Burcu korkuttuğunda o korkuyla böyle çantası falan savursun ona, böyle savunmaya çalışsın kendini ama o hayalet olduğu için de isabet ettiremesin.
He.
Çünkü demin Bahadır el öperken bir türlü elini öpemedi.
Fizik kurallarını salla diyorsun.
<laughs> Yok işte, bence onu güzel canlandırırız biz.
Bir ölüm sessizliği oldu sanki. <laughs>
Beyefendi.
Denedim en azından.
Denediniz ama olmadı.
Evet.
Biz kesinlikle insan yemiyoruz.
Hı hı.
Biz sadece ölüyüz.
Oh be, vallahi nasıl rahatladım ha şu an.
Efendim ne olur ölümü öpün. Lütfen gitmeyin. Buyurun oturun, ben size izah ederim.
Gel baba oturalım. Bak İsmail babam her şeyi izah edecekmiş baba.
İtme ulan beni.
Korkma gel oturalım.
Vallahi ben de merak ediyorum ne anlatacak acaba?
Beyefendi, size de kabir azabı gibi oldum ama kulağınızdaki şey kurt mu?
Atıl kurt! Efendim şöyle oldu. Biz Araf'ta kaldık.
Hı hı.
O elim kazada karşı taraf 8'de 8 suçlu olunca bize bir şans daha verdiler. <laughs>
Evet, aslında bizden iş geçmişti ama biz kendi kızımızı düşündük. Onun geleceği için belki dünya evine girerse o zaman dünyaya geri dönebilir diye zannettik ve internetten bir araştırma yaptık. Ona helal süt emmiş bir çocuk ararken Bahadır'ı bulduk.
Efendim neticede Gülşen'le tanıştılar, görüştüler, anlaştılar. Biz büyüklere de onların önünü açmak düşer. <laughs>
Bahadır, ölümün soğuk nefesini yüzümde hissettim çocuğum. Ama efendim, siz de takdir edersiniz ki ben ilk defa öbür taraftan biriyle konuşuyorum. Hatta yeryüzündeki ilk insan da olabilirim. Ama bu çocukların işi olmaz.
Nasıl olmaz ya?
Bunlar ayrı dünyaların insanı.
Ya baba, ben sana diyorum Gülşen'i ölümüne seviyorum baba. Onun için ölürüm, ölürüm.
Ölme eşeğim. Ölme Bahadır, bak. Uydurtma gözlerini. Efendim, bakın o bir deyim.
Ne oluyor burada?
Bir şey olmuyor amca, bir saniye. O bir deyim efendim, yani kız ölü, bununla evlenince tekrar dünyaya gelmeyecek. O bir deyim ya, sıyırmış lan bunlar.
Baba bak.
Ne oluyor burada?
Baksana baba, Walking Dede.
Baba hoş geldin. Bahadır babasını almış. Kızımız Gülşen'i istemeye gelmiş. Kızımız dünya evine giriyor.
Vermem torunumu. Bu kimlerdir, necidir? Biz daha ölmedik.
Öldük baba, 6 ay oldu.
Sürpriz. <laughs>
Babam Gülşen'e çok düşkündür de o yüzden istemiyor herhalde.
Oğlum, bunlar boş kalınca da ses çıkarıyorlar yani. Ulan Bahadır, ulan beni yine nereye getirdin Bahadır? Allah da seni bildiği gibi yapsın çocuğum, yapsın ama kuzum. Bir de ölümden öte köy yok derler.
Tahtalı köy.
Ya ölüyü bile güldürürsün hanım. <laughs>
Tahtalı köy derken efendim?
Evet, Tahtalı Köy diye bir yer var. Umarım bizden önce görmezsiniz orayı.
Amin, amin. Amin efendim.
Bu ne böyle be? Ölü evi gibi sessiz sessiz oturuyorsunuz. Anlatın bakalım kimsiniz, necisiniz?
Efendim ben Tahtakale'de küçük esnafım.
CD mi satıyorsun? He, CD mi satıyorsun? O CD'ler var ya, ölüyü bile diriltir. <laughs>
Ulan adam ölmeyi unutmuş, hala CD peşinde. Hazır mezarın ölüsü.
Buyurun efendim. Helva. Yeni kavurdum.
Allah'ım ver kızım ver, ver.
Buyurun.
Çekil kızım. Kaç kızım, kaç kızım. Ölünün elinden helvasını yiyorum ya Rabbim. Sen benim aklıma mukayyet ol Allah'ım.
Baba, bu kız var ya, bana ölüyor ha.
Lan kız ölü, ölü.
Aşkım eline sağlık, çok lezzetli olmuş. Kız, sevimli hayalet Casper. <laughs> Baba bu çok sempatik değil mi ya?
Babanın yanında ayıp oluyor Bahadır.
Boynu bak ikide bir. Lan bu kız ölü diyorum, beyinsiz tosbağa.
Baba, ayıp oluyor ama ölünün arkasından konuşulmaz.
Ulan bu ölüleri de sanıyor ki biz dirileri her gün helva yiyoruz ya. Sürekli bir helva trafiği var yani şu işte.
Ölüm sana, bana, ona. Yaşam sana, bana, ona. Ölümle yaşam arasındaki ince çizgi adam olana, adam olana.
İşte bu da benim canım kardeşimdir. O bir şair, o bir ozan, o duygulara fısıldayan adam.
Ah, bir Ölü Ozanlar Derneğimiz eksikti.
Selam size dünyalılar.
Alayı sıyırmış lan bunların. Selam efendim, selam.
Selamını aldım dost. Ne güzeldir kavurmalı kaşarlı tost. Ayılarda da olur post. Ne diziydi be Lost.
Vallahi çok güzel şiirmiş efendim.
Keşke yaşarken bir kitap çıkarsaydınız.
Ah, bakalım. Kafamda bir şeyler var.
Evet var. Birader sen onu niye çıkarmıyorsun? O acıtmıyor mu ya?
Ne demiş şair?
Ne demiş?
Ya öldüğün gibi görün ya da göründüğün gibi öl.
Hı? Her şeyi de yanlış biliyorlar kardeşim ya.
Efendim bu ölüm bizi çok değiştirdi. Epey bir yıprandık.
Tabii efendim yani sonuçta ölüyorsunuz.
Misal benim sırma sırma saçlarım vardı. Lepiska gibiydi. Tararken tarak kırılırdı. Lokal kellikler başladı efendim.
Ulan bir de kel ölür sırma saçlı olur derler. Bak bir yanılgıyı daha anladık.
Hayırdır baba?
Bahadır.
Ne işi?
Bahadır ölü sayısının artmasından korkuyorum çocuğum. Bak tuhaf tuhaf tipler gelmeye başladı. Hadi gidelim buradan. Üç deyince kaçacağız. Üç.
Ay, baba otur. Kızı alacağız baba, otur ya.
Samet gel bak, hayırlı bir iş için gelmişler. Kardeşini istiyorlar.
Ölümle burun buruna geldim.
Ne ayak?
40 ayak çak.
Yapma ulan, yettin artık sen Bahadır. Yettin ama çocuğum. Efendim biz ciddi bir iş için buradayız, hayırlı bir iş için. Yani niyetimiz son derece ciddi, kızı isteyeceğiz.
Ne? Ölürüm de vermem.
E sen zaten ölüsün.
Yapma diyorum Bahadır, yapma, kızdırma hayaleti ya.
Hadsiz! Saygısız! Şimdi ölümün soğuk yüzünü tadacaksınız. Yaşayan ölülerin intikamı geliyor.
Ne yapıyorsun sen lan kayınço? Ne dağıtıyorsun etrafı?
Tamam.
Tabii sen benim babamın ters tarafını görmedin. Öyle atıp tutuyorsun. Babam tersiyle sana şöyle bir koysun ağzına burnuna da o zaman görürsün eşek cennetini. Hadi baba, hadi. Şunu...
Ulan insan kaplamalı hayvan. Ulan babanı niye öne atıyorsun Bahadır?
Demek kız kardeşimi istiyorsunuz ha? Bakayım o kadar cesaretli misiniz?
Samet, ne yapıyorsun?
Efendim ölü evinde silah falan oluyor mu hiç?
Bir dakika anne, sakin ol. Rus ruleti oynayacağız.
Kazanırsanız kızı alırsınız.
Kabul kabul. Benim babam çok güzel oynar Rus ruletini.
Ulan at pazarı. <laughs> Ya Bahadır, ben o Rus ruletini ananla oynadım. Kaybettim ki sen doğdun çocuğum. Doğdun ama Bahadır. Ulan ölü adam, ölü, ölmüş, böyle ölmüş yani adam. Bununla Rus ruleti oynanır mı çocuğum? Adam hükmen galip. Efendim?
Sus lan! Zırtafoz! Büyükler varken burada sana laf mı düşer? Geç yerine!
Ya dedi hani ben de abisi olarak
Sus lan! Dağıttı ortalığı!
Yürüyen kadavraya bak sen. Helal olsun be dide. Vallahi helal olsun. Efendim biz artık müsaadenizi isteyelim. Ben kızımız için Karacaahmet'te süper bir ortam hazırlayacağım. Hadi yavrum biz de kaçalım.
Ölümü öpün, kaçmayın. Bu evlilik olmak zorunda. Kızım dünya evine girmek zorunda.
Güzel kardeşim, o bir deyim, deyim.
Tamam işte baba. Ben de Gülşen'deyim.
Boğarım. Seni boğarım.
Bakın, sizin çocuğunuzun da beyni yanmış. Artık hedeyin bence şu işe.
Hedeyin mirim. Mutlu olsun çocuklar.
Sevenin önünde ölüm olsa durmazmış. Gülşen gel kızım.
Gülşen.
Gel kızım gel.
Gülşen.
Gel kızım.
Gel.
Kızım ne olur kafanı sabit tut yavrum.
Öbür tarafa geç Gülşen.
Beyefendi, hanımefendi zaten öbür tarafta.
<laughs> Güzel şaka. Ben bu çocuğu biraz mal buldum, biraz denyo buldum ama olsun.
Oh, yapıştırın.
Sevdim. Uzatın bakalım. Buraya korkmadan gelmiş. Uzat. Hadi bakalım. Ha?
Aşkım, ölü gelinim bak başardık. Başardık.
İçimde fırtınalar kopuyor Bahadır.
Aşkım ben de çok mutluyum. Bu mutluluğumuz ölene kadar sürsün inşallah.
Beyefendi çok özür dilerim. Lan kızın ki sürmüş bitmiş zaten. Bahadır ne olursun buradan gidelim çocuğum. Bak o tay gibi, o kısrak gibi anan vallahi beni ev almaz.
Dedeye sahip çıkalım.
2500 wattını alacaktım. Bununla olmuyor. Çekmiyor ki. Zar zor ölüyü nasıl çeksin? Bu yeri süpürmez.
Ulan yemin ediyorum ortam hayvan sirkine döndü ya. Adam almış gelmiş süpürgeyle hayalet kovacak.
Senin canın ölüm mü çekti ha?
Lan yürü git. Ben ne yapacağımı biliyorum ama.
Lan beyefendi!
Beyefendi!
Camdan atladım manyak.
Ölenle öldü.
Eyvah! Kardeşim katil oldu. Polis gelmeden kaçalım.
Hadi biz de bu fırsat penceresini kaçırmayalım Bahadır, koş yavrum.
Baba dur ya. Ben polisle konuşurum, anlatırım derdim, anlaşırız.
Koş çocuğum. Lan.
Ya niye korkuyorsunuz? Sonuçta biz ölüyüz. Polisten mi korkacağız?
Gelin, gelin.
<laughs>
Heh. Gelin buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun efendim. Ahiret görevlileri bunlar. Kaçaklar bunlar, alabilirsiniz. Buyurun.
Yapma ya.
Kardeşim yapma. Aynı ahiret ruhuyuz.
Ne?
Şey gibi değil ki bu. Canımın içi bak.
Ya o sesi nasıl yapıyorsunuz?
CD'yi unutma yolla bana.
Uy.
Oo!
Ya Gülşen!
Yapma Bahadır, yapma çocuğum.
Gülşen!
Bahadır dur yavrum.
Ama baba ya Gülşen! Gülşen gitme, götürmeyin. Ya bizi ölüm bile ayıramaz. O giderse ben de giderim. O ölürse ben de ölürüm baba.
Bahadır yapma! Bahadır ne yapıyorsun?
Baba orası çok yüksekmiş. Benim meğersem yükseklik korkum varmış, şurada anladım ya.
Ya sen ne manyak bir tipsin ya. Ulan Bahadır ben senin bu saykoluklarından bezdim yavrum ama bezdim çocuğum.
Hadi beyefendi. Hadi siz de çıkın bana bir huzur verin artık hadi.
Tamam efendim. Ulan bu da var ya, bunları kovmak için öldü geri geldi. Ne azimmiş ya.
Çıkın hadi.
Çık çık, en pisi bu. Ulan bırak hala neyin peşindesin ya? Yürü Bahadır.
Oh. Ay. Allah Allah. Bakıyorum. Yok. Bak gaza geldik. Durduk yere öldük ya. Hayır o değil, hanım da burada kaldı. Durun!
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele.